Eyyubiye Belediyesi tarafından düzenlenen Balıklıgöl ve Çevresinin Yenilenebilir Enerji İle Aydınlatılması Projesi değerlendirme toplantısı, Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak Başkanlığında ilgili tarafların yetkililerinin bir araya gelmesiyle yapıldı.
Yeşil enerji kapsamındaki proje çağrısına başvuru yapmış olduk. 20 milyonluk bir proje geçti ve şu aşamada projelendirme aşamasındayız. Sayın Valim.
Şanlıurfa Valiliğinde gerçekleştirilen toplantıya Vali Hasan Şıldak, Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, Vakıflar Bölge Müdürü Mehmet Ali Palalı, İl Müftüsü Ramazan Tolan, GAP Bölge Kalkınma İdaresi yetkilileri ve kurum müdürleri katıldı.
Bu şey deniyor. Gece açabileceği o tarihi sokaklarda
Eyyubiye Belediyesi'nin yaptığı tespit, değerlendirme ve uygulama projelerinin masaya yatırıldığı toplantıda Balıklıgöl ve çevresinin mevcut aydınlatma durumu ve enerji tüketimi hakkında bilgiler verildi. Buna göre yenilenebilir enerji uygulama modeliyle uygun alanlarda kurulacak güneş enerjisi santrallerinden elde edilecek enerji bölgenin aydınlatılmasında kullanılacak.
Biz bu projeyle birlikte Sayın Valim o alandaki görselleri görüyoruz. Mevcut durumdaki bolartlar, yani bunlar 1 metrelik olan, bunlar da 2 metrelik aydınlatma direklerimiz, bunlar da meydan aydınlatmalarımız.
Evet.
Yine bunlar mevcut panoların görselleri Sayın Valim.
Evet.
Mevcut panolar bu şekilde. Çok eski ve açıkta kabloları görüyoruz. Biz bu projeyle birlikte Sayın Valim hali hazır elektrik projesini hazırladık. Şu anda elimizde var. Yani biz buradan bunu kurduğumuz zaman o, evet Sayın Valim, çağrı mektubu onun adına düzenleniyor. Bağlantı anlaşması onun adına düzenleniyor. Geçici kabul onun adına yapılıyor.
Sözleşme yapısı ayrı bir.
Gün ışığına duyarlı akıllı otomasyon sistemlerinin kullanılması planlanan proje devreye girdiğinde bölgenin aydınlatması baştan başa yenilenecek ve aydınlatma için kullanılan enerji bedelsiz temin edilecek. Güneş enerji santrallerinden elde edilen enerji sayesinde bugünkü fiyatlarla yıllık ortalama 350 bin TL kazanç sağlanacak.
Alan yönetimi Şurçev'de olduğu için buradan aynı zamanda bu ikinci modelle bir para da kazanılabilecek. Yılda aşağı yukarı 350 bin, bugünkü parayla 350 bin TL'den Şurçev'e para kazandırıyor.
Yaklaşık maliyeti 89 milyon TL olarak hesaplanan projenin uygulanması öncesinde alternatif aydınlatma malzemeleri belirlenerek paydaşların önerileri doğrultusunda projede yapılacak revizeler gerçekleştirilecek. Yapılacak değerlendirmeler ve koruma kurulunun onayı sonrasında son halini alacak olan proje yaklaşık 2 ay içerisinde ihale edilecek ve bölgede çalışmalar başlayacak. Balıklıgöl ve çevresinin modern ve yenilenebilir enerji sistemlerine kavuşması çalışmalarının ihale ve yer tesliminden itibaren 4 ayda tamamlanması öngörülüyor.
Artan enerjinin bedelini bize ödüyor dağıtım şirketi.
Peki şeyler vardı.
İz aydınlatmalar.
Yalnız ağaçlar fıstık ağacı gibi ya.
Bunlar 1 metrelik 60 santimlik aydınlatma aplikleri. Burada bitki aydınlatmaları Sayın Valim 3 spotla yapılmış ama bir spotta ve alandaki gruplamaya göre uygulama yaparken yapmak lazım diye düşünüyorum. Trafo değişimi için öngörülen maliyet de 2,5 milyon Sayın Valim. Yani toplamda 89 milyon gibi bir alanın tamamını revize etmemiz durumunda bir rakam karşımıza çıkıyor Sayın Valim.
Evet, bayağı şey yüksek ama.